Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bir kadın parfümden bahsedeceğiz. iki bin yirmi çıkışlı Dior'un Miss Dior Roses and Roses parfümörü, efsane parfümör Dior'un hem özel serisini yapan hem diğer parfümlerinden sorumlu François Demachy arkadaşlar. Açıkça söylemek gerekirse bu parfümden pek bir beklentim yok. Çünkü bir daha önceki Miss Dior flanker'lar çok piyasa işi parfümler. Dedim ki herhalde bu da öyle bir parfümdür ama sadece gül üzerine bu kadar vurgu yapması. Ben tabii gül parfümlerini çok seviyorum. Acaba merak ettim nasıl bir gül? Belki de çok kaliteli. Yine de beklentim düşüktü açıkçası. Parfümümüz şu şekilde, sample'ını aldım denemek için. Miss Dior'un Rose and Roses son çıkan flanker arkadaşlar. Miss Dior'un ilk parfümü tabii ki klasik şifre tarzında bir parfüm ama bu yeni çıkan Miss Dior serisi modern piyasa işi parfümlerden oluşuyor ama bu parfüm beni çok yanılttı arkadaşlar. Kok, ilk sıktığım andan itibaren kokusuna bayıldım. Bu bir beklentimin dışında tamamen niş konsepte uygun sade gül üzerine kurulu. Yani soliflor. Soliflor ne demek? Tek bir çiçek notası üzerine kurulu parfümleri soliflor diyoruz. Tam bir gül solifloru. Herkesi memnun edecek tarzda bir parfüm yapmışlar. Hem genç hem olgun kesimi e, memnun edecek bir parfüm yapmışlar. Rose and Rose. Çünkü iki çeşit farklı gül kullanmışlar arkadaşlar. Biri normal grass gül dediğimiz, yani Fransız gülü, daha genç, dinamik, ferah kokan bir gül. Diğeri de klasik e, Şam gülü, yani Dama, Rosa Damascena dedikleri daha oturaklı oryantal şipre tarzında kokan bir ağır topraksı gül. İki gülü çok güzel dengelemişler, çok güzel harmanlamışlar. Yani öyle bir harmanlamışlar ki parfüm ne çok sıradan ferah bir gül parfümü ne de çok ağır, çok oturaklı, e, olgun bir gül parfümü. İki yaş grubuna da hitap edecek bir gül parfümü yapmışlar. Kısacası Coco Mademoiselle tarzında bir parfümle karşı karşıyayız. Onu andırıyor. Tabii Coco Mademoiselle kadar e, patchouli ve e, diğer baharatlar yok bunda. Bu daha taze, daha gül temalı bir parfüm. Çok beğendim arkadaşlar. Kalitesi gülün çok kaliteli, kullandıkları malzeme. Çok doğal, temiz gül kullanmışlar. Bu iki gül notasını baş, baştaki o geranium, mandalina ve bergamotla biraz daha taze tutmaya çalışmışlar. Daha ferah olsun diye. Parfümün, e, gülün çok fazla ağır olmasını engelliyor. Daha taze, ferah tutuyor. Alttan gelen hafif bir tatlılık var. Zannedersem açıklanmayan notalarda biraz çikolatamsı bir patchouli dokunuş var. Öyle vanilya tatlılığı değil kesinlikle. Öyle şekerimsi bir tatlılık da beklemeyin. Çok dengeli, hafif bir tatlılık geliyor parfüme ortalarda. Orta temelinde parfüm bolca misk var arkadaşlar. Temiz, sabunsu bir misk kullanmışlar. Sadece misk olduğunu söylüyor açıklanan notalarda ama dediğim gibi parfümde biraz tatlılık veren bir patchouli var. Zannedersem alttan gelen o patchouli ile gül karışımı bana o Coco Mademoiselle havasını veriyor ama Coco Mademoiselle'lik kadar e, yoğun bir patchouli değil arkadaşlar. Ama yine de orada bir hafif odunsuluk da veriyor. Patchouli biliyorsunuz biraz da odunsu bir nota.
Yani yumuşak, kremsi bir odunsuluk, bol, yani çok aşırı sabunsu olmasa da yine sabunsu bir misk var alttan gelen. Ama gül çok kaliteli kullanmış arkadaşlar. O klasik gül parfümlerinden gelen o olgun gül kokusuyla, o topraksı gül kokusuyla ferah, taze gül kokusunu karıştırmışlar. Yani muazzam. Ben ilk izlenim olarak, yani iki gün önce aldım sample, iki gündür deniyorum. Çok temiz, ferah bir gül parfümü. Özellikle bahar aylarında, yaz aylarında da kullanabileceğiniz çok güzel imza kokusu olarak taşıyabileceğiniz bir gül parfümü. Parfüm dediğim gibi hem yaş aralığı çok geniş, yani yirmi yaş ve üzeri herkes kullanabilir. Biraz da klasik şipre tarzı havası da var o normal klasik gülden gelen. Herkesi memnun edecek bir parfüm. Tam bir imza parfümü. Yani çok yeni bir parfüm değil arkadaşlar. İlk defa kokacağınız, wow bunu nasıl yapmışlar diyeceğiniz bir parfüm değil açıkçası. Ama öyle piyasa işi, şekerli, sentetik, yani sıradan zıpır bir parfüm de değil. Hem gece hem günlük kullanabileceğiniz bir parfüm ama bana sanki daha çok günlük gibi geldi. Yani tam bir joker parfüm açıkçası. Yani kışın bile belki kullanabilirsiniz. Performansını tabii miktarını ayarlama koşuluyla daha bol sıkarsanız. Biraz bana sanki Amouage Lyric Man'i de andırdı. Orada kullanılan o e, misk ve gül notasına çok benziyor. Orada tabii tütsü de var ama bunda Amouage Lyric Man tarzına da yakın. O Lyric Man erkek parfüm de lanse edildi ama çok kullanan kadın da var. Daha unisex bir parfüm aslında. Bu, bu o, onun havasına çok yakın. Yani dört mevsim kullanılabilecek. Çok hem romantik hem günlük kullanabilecek. Yani çok çok beğendim arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu kadar kaliteli bir gül parfümü beklemiyordum. Dediğimiz gibi Coco Mademoiselle tarzı parfümlerden hoşlanıyorsanız, dengeli, hafif tatlı, hafif ferah, çiçeksi parfümlerden hoşlanıyorsanız tam bir alternatif parfüm. Performansı tenimde denemedim ama yani kağıt üzerinden sanki performansı da ortalamanın üzerindeymiş gibi. Ama koku güzelliği daha ön planda bu parfümde. Ben çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer gül parfümlerinden hoşlanıyorsanız, çok fazla piyasa işi olmasın, çok da olgun olmasın diyorsanız çok dengeli bir gül parfümü yapmış François Demachy. Bravo Dior'a, çok kaliteli parfüm yapmış. Hiç beklediğim gibi değil. Beklediğim çok üzerinde. Yani niş kalite bir designer parfüm yapmışlar. Neyse, daha fazla sözü uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir parfüm. Ama yine de denemeden almayın. Dior parfümleri çok pahalı satılıyor. Çok fazla indirimli de bulunmuyor ama eğer koklama şansınız varsa bu parfümü mutlaka deneyin. Bugünkü videomuzun konusu Miss Dior Roses and Roses'dı. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.